Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Zelenski'den Zaporijya açıklaması, Türkiye'de tehlike altında, büyük felakete yol açar. Rusya ile Ukrayna arasındaki çatışmalar hala devam ederken, Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski son yaptığı açıklamada dikkatleri Zaporijya nükleer santraline çekti. Rus ordusu tarafından santral çevresinin sürekli olarak bombalandığını savunan Zelenski, Rusya, Zaporijya nükleer santrali ve çevresindeki kışkırtıcı eylemlerine devam ediyor. İşgalciler yakındaki kasabaları ve toplu alanları bombalamaya devam ediyor. Rusya fiili santral depolarında mühimmat ve teçhizatlarını saklıyor. Bütün bu olanlar Rusya'nın Avrupa ülkeleri ve diğer on beş ülkenin güvenlik taleplerini reddettiğini gösteriyor derken, bu talepleri ileten ülkeler arasında A B D, Kanada, Avustralya, Gürcistan, Türkiye, İngiltere ve Güney Kore'nin bulunduğunu söyledi. Sözlerinin devamında Zaporijya nükleer santralinde olası bir radyasyon kaçağının bölge ülkeleri için tehlike oluşturacağını ifade eden Zelenski, bu terör devleti uluslararası toplumun taleplerini görmezden geliyorsa, bu acilen harekete geçirmesi gereken bir durumdur. Zaporijya nükleer santralindeki herhangi bir radyasyon olayı Avrupa Birliği ülkelerine, Türkiye'ye, Gürcistan'a ve uzak bölgelerdeki diğer ülkelere darbe oluşturur. Her şey rüzgarın yönüne ve gücüne bağlı. Rusya'nın eylemleri bir felakete yol açarsa, sonuçları şimdilik sessiz kalanları vurabilir. Şimdi dünya bir nükleer santrali savunmak için güç ve kararlılık göstermezse, bu dünyanın kaybettiği anlamına gelecektir şeklinde konuştu. Sözlerinin devamında Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu, Birleşmiş Milletler ve Büyük yedi ülkenin Dışişleri Bakanlarının Rusya'nın eylemlerini durdurması için çağrı yaptığını hatırlatan Zelenski, ancak Rusya'ya Rus Atom Enerjisi Kurumu, Rosatom'a ve bu terör devletlerinin tüm nükleer kuruluşlarına karşı yeni sert yaptırımlar için çağrı yapılmalı. Tüm Rus askerleri santral çevresinden ve bölgeden koşulsuz olarak çekilmeli dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.